Tefsir-i Nadiri. Muhammed Bilal Nadir Hazretleri.
Hümeze Suresi. Bu sure dokuz ayettir. Mekke döneminde nazil olmuştur. İsmini ilk ayetinde geçen ve insanları arkadan çekiştiren, gıybet eden anlamına gelen hümeze kelimesinden almıştır. Bismillahirrahmanirrahim. bir ila dokuzuncu ayetler. Veil, insanları arkadan çekiştiren, kaş göz işaretiyle alay eden, mal toplayan ve tekrar tekrar sayan her kimseye olsun. O, malının kendisini ebedi yaşatacağını zanneder. Hayır, hayır, yemin olsun ki o, hutameye atılır. Ey Resulüm, hutamenin ne olduğunu bilir misin? O, Allahü Teala'nın tutuşturulmuş bir ateşidir ki, yüreklere kadar işler.
Şüphesiz o ateş onların üzerlerine kapatılacaktır. Uzun direklere bağlı oldukları halde.
İzah. Ayet-i kerimede geçen veil ifadesi, vah olsun, yazıklar olsun manasına gelir. Yahut helak manasındadır veya cehennemde bir vadinin adıdır. Bu sebeple veil ifadesi, ayetlerde bu manaların hepsini ifade edebilmektedir. Burada da azap manasında kullanılmıştır. Gıybet hakkında Sure-i Hucurat ayet on ikide de şöyle buyurulmuştur. Ey iman edenler! Zandan çok sakının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin gizli hallerini araştırmayın. Bazınız bazınızı gıybet etmesin. Sizden biriniz ölü kardeşinin etini yemek ister mi? Elbette bundan tiksinirsiniz. Allah'tan korkun. Şüphesiz ki Allahü Teala tevbeleri çok kabul edendir ve çok merhametlidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurmuştur. Miraca çıktığımda bir topluluğa rastladım. Bakırdan tırnakları vardı ve yüzlerini, göğüslerini tırmalıyorlardı. Ya Cebrail, bunlar kim diye sordum. Bunlar insanların etlerini yiyenler, gıybet edenler ve insanların namusuna leke sürecek sözler söyleyenlerdir, dedi. Yine ayet-i kerimede mal toplayan ve tekrar tekrar sayan diye bir ifade geçmektedir. Burada kastedilen kimseler, biriktirdiği mallarından zekat vermek farz olduğu halde zekatını vermeyenlerdir. Zekatı verilen her türlü mal, yere gömülüp depolanmış olsa dahi biriktirilmiş mal değildir. Buna mukabil zekatı verilmeyen her mal, Allahü Teala'nın Kur'an'da zikrettiği biriktirilmiş maldır. Sahibi ahirette azap görür.
İbn Abbas radıyallahu anhuma şu hadisi şerifi nakleder. Ey Resulüm! Altını ve gümüşü biriktirip Allah yolunda infak etmeyenleri, zekatını vermeyenleri elin bir azab ile müjdele diye geçen ayet nazil olunca bu Müslümanlara ağır geldi. Hazreti Ömer, bu sıkıntınızı ben gidereceğim diyerek kalkıp Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gitti ve dedi ki, Ya Resulallah, bu ayetin hükmü ashabına ağır geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şüphesiz ki Allahü Teala zekatı ancak mallarınızın geri kalan bölümleri temizlensin diye farz kılmıştır. Mirası da mallarınız sizden sonrakilere kalsın diye farz kılmıştır. Bunun üzerine Hazreti Ömer tekbir getirdi. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle buyurdu. Sana kişinin alıkoyacağı en hayırlı şeyin ne olduğunu haber vereyim mi? O, saliha bir kadındır. Ona baktığı vakit onu sürura gark eder. Ona emrederse kendisine itaat eder. Yanında bulunmadığı zaman onun namusunu korur.
Hutame azabına dair de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cehennem ateşi cehennemlikleri yer. Nihayet onların kalplerine ulaşınca onları yemeyi bitirir. Sonra onlar yeniden yaratıldıklarında yine onları yemeye koyulur. İşte Hak Teâlâ'nın, o Allahü Teala'nın tutuşturulmuş bir ateşidir ki yüreklere kadar işler diye geçen Sure-i Hümeze ayet altı ila yedi bunu anlatmaktadır. Sure-i Hümeze ayet sekiz ila dokuz hakkında da şu hadis nakledilmiştir. Daha sonra Allahü Teala onlara ateşten kilitler, ateşten çiviler ve ateşten direkleri bulunan melekler gönderecektir. Bu kilitlerle ateşi üzerlerine kilitleyecek, bu çivilerle onları sağlamlaştıracak ve direkler uzatılacaktır. Orada bir rahat esintinin dahi girebileceği bir delik kalmayacak, oradan dışarıya bir gam çıkmayacaktır. Arşın üzerinde olan Rahman onları bu hallerinde terk edecektir. Cennet ehli de nimetleriyle meşgul olacaklardır. Bundan sonra o cehennemlikler ebedi olarak imdat isteyip duracaklar ve daha sonra konuşma kesilecektir. Onların konuşmaları inleme ve hırıltıdan ibaret kalacaktır. Şüphesiz o ateş onların üzerlerine kapatılacaktır. Uzun direklere bağlı oldukları halde diye geçen Sure-i Hümeze ayet sekiz ila dokuz bunu anlatmaktadır.